CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Mardin'in Nusaybin ilçesinde ve Van'da yaşanan çatışmalarda hayatlarını kaybeden Astsubay Erhan Yıldırım ve uzman çavuş Özgür Kara'nın cenaze töreninde protesto edildi. Ankara Kocatepe Camii'nde düzenlenen AKP Genel Başkan Adayı ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'ın da katıldığı törende, cenaze araçlarının geçişi esnasında bir kişinin "Kemal Kılıçdaroğlu ne işin var senin burada" diye bağırması üzerine CHP Genel Başkanı kalabalık tarafından yuhalandı. Olay üzerine güvenlik çemberi oluşturulurken bir kişi yanındaki yumurtayı Kılıçdaroğlu'na fırlattı. Yumurta Kılıçdaroğlu'nun korumasının omzuna isabet etti. Bir kişinin gözaltına alındığı olay sonrası Kılıçdaroğlu açıklama yaptı.
Buraya taşıyanların kim olduğunu gayet iyi biliyorum. Onun hesabını soracağım. Şehitler bizim şehidimizdir. Bizim şehidimizdir. O şehitlere sahip çıkmak her vatanseverin görevidir.
Açılın biraz daha.
Kimse bizi şehit cenazelerine gitmekten engelleyemeyecek.
Beyler hızlı yürüyün.
Ankara Büyükşehir'den militanları toplayıp buraya taşımak her şeyden önce şehitlere ve ailelerine saygısızlıktır.